Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Evet, iki gündür karşınıza gelemiyorum. Bayramdan dolayı hepinize musmutlu bayramlar diliyorum canlar. Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Sizler yavaş yavaş gelirken ben şifalanmak ilişkinize neye şifa getirmek istiyorsanız arkadaşlar, onun için bir mum bir de tütsü yaktım, sizlere gelsin. Evet, uzun zamandır karşınıza gelmiyorum biliyorum, kızıyorsunuz bana ama arkadaşlar birazcık böyle bir dinlenme arifesi içerisindeydim. Uzun zamandır her zaman yapmak istiyorum, işte her gün gelmek istiyorum karşınıza, olmuyor. Niyetleniyorum. Karşınıza gelmeye niyetleniyorum. Kısacası arkadaşlar motive olamıyorum bazen. Neden? Bunu da bilmiyorum inanın. Öncelikle ilk defa karşınıza geliyorsam eğer canlar, abone olmayı, beğeniler yapmayı, güzel yorumlar atmayı unutmuyoruz. Bu videolar arkadaşlar kanalımın takipçilerine özel, beni izleyenlere özel. Abone değilsiniz mesela, karşınıza ilk defa geldim ve dinliyorsunuz beni. Lütfen abone olun, emeklerin karşılığını verin, güzel yorumlar atın, beğeniler atın. Sizden tek ricam bu canlar. Şimdiden bunların hepsini yaptıysanız gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz açılımlarımı. Neden bunları diyorum arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar alma verme dengesini sağlayabilmek adına. Çünkü alma verme dengesini sağlamadığımız her durumda bir şekilde bitiyor. Biz bitmek istemiyoruz. Güzelce devam etmek istiyoruz. Sizlerin desteğiyle, güzel yorumlarıyla, güzel enerjileriyle her daim kanalı açık tutmak istiyorum. Kapatmak istemiyorum. Sizlerin o güzel enerjileri, güzel yorumları, beni desteklemeleri o kadar mutlu ediyor ki beni. Ve karşınıza gelmek için can atıyorum arkadaşlar. Bugün de o günlerden bir tanesi. Dedim ki uzun zaman oldu. Kalkayım şöyle bir Açılım yapayım abonelerime, beni dinleyenlere. Karşınıza geldiysem bir mesaj alırsınız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu açılımlar işte YouTube'daki açılımlar, kolektif açılımlar olduğu için bana birebir uymuyor diyorsanız Instagram adresim tarotcumkuzey21'den DM'den bana ulaşıp özel açılım alabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Şimdi sizler yavaş yavaş gelirken canlar, biz ne yapacağız? Şimdi aşk kartları elime düştü. Dedim ki şu aşk kartlarından bir ekran fotosu çekeyim. Kolektife tabii ki. Dedim şöyle bir karıştırayım. Niyet aldım kolektif adına. Barışma çıktı arkadaşlar. Yani bu bir tesadüf mü? Tabii ki değil. Tesadüf hiçbir zaman yoktur. Şu an beni izleyen 15 kişi mesela. Arkadaşlar ne diyor kartımız? Yakında barışabilirsiniz. Tarot desteniz varsa ay, aşıklar, azize ve kupaların ikilisini, kartlarını ayırın. 4 kartı göz kararı çizdiğiniz çok geniş olmayan bir çembere yerleştirin. Tam ortaya kırmızı bir mum dikin. Mumun üzerine aşkınızla ilgili en büyük dileğinizi kürdan yardımıyla kazıyın dedi. Tarot desteniz yoksa bile arkadaşlar bir tane edinip yapabilirsiniz. Bu bir ritüel ama genel itibariyle beni dinleyen şu an sevgili gönül dostlarım veya da dinleyecek olan, bundan bir ay sonra, bundan 3 gün sonra, bundan 5 ay sonra dinleyecek olan sevgili gönül dostlarım için yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bu bir ritüel. Yapmak istemeyenler de arkadaşlar barışmayı, yakında barışabilirsiniz alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu aklınızdaki kişi ne durumda ona bir bakalım. Ama öncesinde tabii ki niyet oluşturuyorum arkadaşlar. Beni dinleyen, karşısına bu video çıktığında emeklerin karşılığını veren, abone olan, beğeni atan, güzel yorumlarla destekleyen herkese gelsin diyorum. Aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle en yakın zamanda karşılıklı oturup konuşabileceğiniz ve anlaşabileceğiniz bir zaman dilimi diliyorum Yüce Yaradan'dan. Ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Ben inanıyorum ki hayrınıza olacak şekilde evrenin ve bütünün ve tabii ki sizlerin hayrına olacak şekilde sizler ne istiyorsanız sizler için o gerçekleşsin ve öyle de oldu diyorum. Hadi bakalım. Yavaş yavaş bir bakalım ne durumda bu aklınızdaki kişi, nelerle uğraşıyor, neler yapıyor.
Aklınızdaki kişiyle arkadaşlar, aklınızdaki kişi herkes olabilir. Onu da söyleyeyim bu arada. İşte eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, bunu sizler belirliyorsunuz arkadaşlar. Aa, İmparator Koç Burcu bize selam verdi. Hadi bakalım. Yavaştan nelerle uğraşıyor bu aklınızdaki kişi, bir bakalım bakalım. Evet. Asa Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Sihirbaz. Devam edelim. Parası. Maddi durumlarla uğraşıyor arkadaşlar. Yapması gereken veyahut da karar vermesi gereken bazı durumlar var. Aslında aklınızdaki kişinin çok güçlü bir enerjisi var. Onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar burada genel itibariyle söylemek istediği şey şu. Aslında bu kişi bir şeylerle uğraşıyor. O iş olabilir. Ama bu kişi çok fazla uğraşıyor bu durum için. İş mevzusuysa eğer arkadaşlar. Genel itibariyle çok fazla olsun diye uğraşıyor, çok fazla adım atıyor, çok fazla uğraşıyor, çok fazla çabalıyor. Ama bazı durumlarda diyor ki yani kaderden kaçamazsın. Hani vardır ya bazen çok uğraşırız, çok çabalarız, çok uğraşırız, çok didiniriz. Ama olmaz bir türlü. Burada da olmuyor arkadaşlar. Yani kaderinde ne varsa onu yaşayacaksın. Çok fazla uğraşıyorsun, çok fazla didiniyorsun, çok fazla bunun için ortam hazırlıyorsun ama burada diyor ki çok fazla uğraşma. Çünkü senin yazgında yok bu durum. Ya da senin yazgın neyse onu yaşayacaksın. Sistem zaten kendi kontrolü dışında ilerliyor. Birazcık daha hani çabala ama hani olmuyorsa da yapacak bir şey yok diyor. Bu kişi genel itibariyle arkadaşlar birilerinden ya da sizden haber almak için çok fazla uğraşıyor. O haberi aldığında arkadaşlar kenara çekilip bir düşünmesi gerekecek. Neyi düşünmesi gerekecek? Burada bakın bir resmi evrak da var. Çok fazla aşırı derecede gün içerisinde uyuyor. Uyurken bile düşünüyor. Zihnen çok fazla aşırı derecede düşünün ki hepimiz yaşamışızdır. Uyurken bile bir konu vardır hayatımızda. Bu konu uyurken bile rüyalarımıza girer. Bu kişi aynen de o durumda arkadaşlar. Bir haber bekliyor. Bir yerlerden beklediği bir haber var.
O haber gelirse rahat edecek. Bu kişi arkadaşlar sonsuz bir enerjiye sahip. Aşırı derecede güçlü bir enerjiye sahip. Aslında enerjisini doğru kullansa her şey çok güzel gidecek. Ama burada bu kişinin hayatını mahveden, dahil olan ve çevresinde kendisiyle uyumsuz olduğu, aslında enerjilerinin çok fazla tutmadığı insanlarla bir arada. Çok fazla olumsuz enerji bu kişinin olumlu enerjisini aşağıya çekiyor. Ve o kişinin adım atmasını, ilerlemesini, doğru düzgün istekleri karşısında hareket etmesini engelleyen insanlar bunlar arkadaşlar. Çünkü fikir ayrılıkları çok fazla, çok fazla tartışmalar var, çok fazla çekişmeler var, çok fazla uyumsuzluklar var. Aslında örnek veriyorum sadece arkadaşlar. Bu kişi, yani aklınızda bu kişi iş yerinde çok başarılıdır, enerjisi çok yüksektir. Aslında etrafındaki insanlar tarafından çok fazla işte parmakla gösterilen biridir. Enerji olarak sonsuz bir enerjiye sahip, çok güçlü bir enerjiye sahip. Ama etrafında onu çekemeyen insanlar tarafından aşağı çekiliyordur. Ya da olumsuz düşünmeye teşvik ediliyordur. Burada bu var arkadaşlar. Ama bu kişi genel itibariyle hayatında yapacağı bir tekliften sonra ya da alacağı bir tekliften sonra şunun farkına varacak. Ben bir hata yaptım. Ben bir hata yaptım. Geçmişte bir hata yaptım. Bu hatayı telafi etmem gerekiyor. Biliyorum. Eğer o hatayı telafi edersem hayatıma doğru düzgün bir şekilde devam edeceğim. Hayatında affetmedikleri vardır ya da affedilmesi gereken insanlar vardır. Bu nasıldır? Bazen insan kendisini affetmek ister. Edemez bir türlü yaptığı hatalardan dolayı. Bazen de birini affetmesi gerekir. İşte burada bu kişi hem kendisini affetmesi gerekiyor, hem karşı tarafı affetmesi gerekiyor. Hem de arkadaşlar eğer bir hata yaptıysa bu affedilmeyi sağlaması gerekiyor. Eğer sağlarsa bu kişi maddi olarak düzelecek ve yoluna daha sağlam adımlarla devam edecek olarak gözüküyor. Hadi bakalım yavaş yavaş sizlerle alakalı duygu düşüncesi, kalbi ve olasını geleceğini de bir bakalım. Neler var neler yok. Enerjilerine bakacağız. Sizlere karşı olan enerjileri nedir ne değildir. Devam edelim bakalım. <clears throat> Şöyle destemizi karıştıralım.
Sevgili aklınızdaki kişiler, bizim sevgili arkadaşlarıma, arkadaşlarımla ilgili ya da arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Enerjin ne? Düşmanlık. Araya düşmanlıklar girmiş. Bağımlılık, sözleşme, kaygı, sihirbaz ve ayna. Arkadaşlar bu kişiye aşırı derecede enerjinizi gönderiyorsunuz. Yani burada bu ilişkide bir sözleşme varmış. Bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişiyle sözlü olabilirsiniz ya. Sözlü, eskiden derdik ya hani nişanlı değil de eskiden birbirimize söz verdiğimizde daha böyle ince bir alyans takılırdı. Hatırlar mısınız? Aranızda hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum ama hani önce bir söz alınırdı, daha ince bir yüzük takılırdı. Sonrasında da nişan yapılırdı. O zaman daha kalın bir yüzük takılırdı. Bu kişiyle bir sözleşmeniz olabilir, evli olabilirsiniz. Ama bu kişiyle aranızda girmiş olan şey bir düşmanlık enerjisi. Araya girmiş olan düşmanlar, araya girmiş olan bağımlılıklar, bu kişide olan bir bağımlılıktan ötürü çok fazla yorulmuş olabilirsiniz. Ama bu kişi aşırı derecede kaybetme korkusu yaşıyor. Aşırı derecede kaygı enerjisi içerisinde ve sizler birbirinize aşırı derecede bu kaygı enerjisini, bu bağımlılık enerjisini ve bu düşmanlık enerjisini birbirinize yayıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın. Eğer böyle devam ederseniz bu düşmanlık enerjileri aradan yok olmazsa, bu bağımlılık enerjisi aradan yok olmazsa arkadaşlar kaygılar her daim devam edecek. Yapmayın. Yani sizler de yapmayın, bu kişi de yapmayın. Niye sizler yapmayın diyorum? Çünkü sihirbaz ve ayna diyor ki sen bu kişiye o enerjiyi gönderiyorsun. Yani gönderiyorsun, bunu bir kabul et. Hani şöyle olsun böyle olsun diye kötü enerji ya da olumsuz enerji göndermeyin bu kişiye. Devam edelim bakalım. Asaların ası, bak sihirbaz ve ayna ve dünya. İmparatoriçe. Güzel. Devam edelim. Burçlardan da devam edeceğim arkadaşlar. Burçları da vereceğim. Bir kere arkadaşlar hava grubu burçlar. İkizler, terazi, kova burada. Toprak grubu burçlar boğa, başak, oğlak burada. Bunları söyledik. Ama aşırı derecede altı enerjisi var arkadaşlar. Altılı gün, altılı vade. Hani 6 gündür ayrısınız, 6 haftadır ayrısınız, 6 aydır ayrısınız. Belki 6 yıldır bir ayrısınız ama bu kişi aşırı derecede size özlem besliyor arkadaşlar.
Üstüne destekleyici. Bakın yine bir bağımlılık enerjisi geldi. Bak sizlerle iletişime geçecek bu kişi. Ya arkadaşlar şunu söyleyeyim. Aklınızda iki kişi olabilir. Aklınızdaki iki kişiden bir tanesiyle çok mutlu olacağınız bir dönem var. Ya da arkadaşlar şöyle bir durum var. Tam anlamıyla eskiyi bırakıp yeniye başlayacağınız bir dönem içerisinde de olabilirsiniz şu an. Net bir şekilde onu söylüyorum. Çünkü burada bir bitirme enerjisi var sizlerden yana. Sizler sanki artık bazı durumları sonlandırıp artık devam durumuna geçebilirsiniz. Ya da bu kişinin arkadaşlar artık değişmesi gerektiğinin farkına varmış olabilirsiniz. Hayatta artık mutluluğu seçiyor olarak görünüyorsunuz. Şimdi aklınızdaki kişi sizlere bir teklif yapmak istemiş, çok fazla uğraşmış ama arkadaşlar elini yüzüne bulaştırmış. Hani güzel bir şey yapayım derken her şey yüzüne gözüne bulaşmış. Niye diyeceksiniz? Çünkü diyor ki ben bunu yapmak istiyorum ama sistem farklı çalışıyor. Ben aslında bunu yapmak istemedim enerjisi var burada. Burada şu enerji var arkadaşlar. Yani ben aslında öyle yapmak istemedim. Yani ben belki bir buluşma durumu olmuş olabilir altılı bir vadede. Belki 6 gün önce, belki 6 saat önce. Ama sanki birbirinizi yanlış anladığınız bir durum. Ve sanki birbirinize ne söyleseniz söyleyin. Yani batıyor derler ya. Birbirinize batıyor bu enerji. Ama burada şu enerjiyi de alıyorum arkadaşlar. Bu kişi genel itibariyle dinlenme durumunda. Manevi inancını yükseltme durumunda, ruhsal bir uyanış ve anlayışlı bir dönem içerisine girmek durumunda ki bu oluyor arkadaşlar şu an. Yani arka planda sizler artık her şeyi sisteme bırakmışsınız ve artık duaya yönlenmişsiniz. Aklınızdaki kişi de aynen bu şekilde. Ama aşırı derecede size karşı çok yüksek bir engelleyemediği bir istek, bir arzu ve aslında bir bağımlılık durumu var. Kendisini geri tutmak istiyor ama tutamıyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı başarmak istediğiniz bir durum var. Artık yeniden değişip dönüşsün bu durum. Artık her şey yenilensin.
Aklınızdaki kişi birazcık zeka yönünden, yani kafasını kullanıyor. Kalpte kafasını kullanma var. Ya kalbe söylüyor. Ya ben niye böyle yapıyorum diyor. Niye ben böyle yapıyorum diyor. Ama artık kalpte bile mantık çalışıyor. Nasıl diyeceksiniz? Mantıklı olana karar verecek, mantıklı olanı seçecek olarak gözüküyor arkadaşlar. İki arada bir derede kaldığı konularla alakalı biri ya da birilerinden yardım isteyecek. Yapamıyorum, hani uğraşamıyorum, ne yapmam gerekiyor? Artık olgun bir enerji var burada arkadaşlar. Çünkü ikisi de imparator. Yani iki enerji de imparator. Şöyle demek istiyorum size, aşırı derecede bir özlem var. Size yapmış olduğu durum ve davranışlardan dolayı çok pişman olan biri var. Artık affedilmek istiyor arkadaşlar. Hani biraz önce dedim ya, affetmek, affedilmek istiyor. Burada belli ki arkadaşlar ortada bırakılmış bir durum var. Sizlere yapmış olduğu tavır davranış hoş değil. Yaşamış olduğu ya da size yaşatmış olduğu şeyler hoş değil. Bunun farkında, artık affedilmek istiyor. Artık hayatında affedilmek isteyen ve olumsuz olduğu bütün durumlardan affedilerek, affederek ayrılmak isteyen, sonlandırmak isteyen bir kişi var. Ama hayatınızda yakın bir zamanda birileri ilaç gibi gelebilir de. Bunu söyleyeyim. Yani aklınızdaki kişinin dışında. Şimdi kalpte hava grubu burçlar, ikizler, terazi, kova var. Evet ama gerçek bir vaat, yani gerçek olası gelecekte karşınıza çıkacak boğa, başak, oğlak enerjisinde bir erille mutluluğu yaşama ya da yakalama durumu çok yüksek arkadaşlar. Yani artık sizler de birilerine danışabilirsiniz. Hani ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Sizden yaşça büyük olan birinden yardım alabilirsiniz. Ama ikinci versiyonunu söylemek istiyorum ki bu kişinin gerçek burcu, yani şu anki burcu, gerçek burcu nedir ya? Doğum haritasındaki, yani doğduğu ayın zamanındaki burcu ikizler, terazi, kova olabilir ama yükseleni boğa, başak, oğlak olabilir. Bunu böyle de yorumlayabilirim. O kişiyle mutluluk çok yakında sizlerle birlikte arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Gerçek mutlu olacaksınız. Gerçek mutluluğu arzuluyorsunuz. Artık diyorsunuz ki ben düşmanlıklardan artık yoruldum, sıkıldım. Artık üzülüyorum. O bağımlılıklardan kurtuluyorum. O isteklerden, o illa da o olsun demelerden kurtuluyorum. Ki arkadaşlar aklınızdaki kişi iki arada bir derede kaldığı konularla alakalı kendinden yaşça büyük birinden yardım alarak sizleri seçecek olarak gözüküyor. Çünkü kalpte diyor ki ya başarmak istiyorum artık. Çünkü çok özledim diyor. Altılı vadelere dikkat etmenizi öneriyorum. İlerleyen vadelerde mutluluğu yakalayacaksınız. Bunu da unutmayın arkadaşlar.
Çünkü hayatta şu enerji var. Kötü olan her şeyi atıyorum, sonlandırıyorum, bitiriyorum ve gömüyorum. Eskiyi artık gömen biri var. Sürekli ısıtıp ısıtıp önünüze çıkartacak biri yok burada. Onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yakında altılı vadelere dikkat etmenizi öneriyorum. 6 dakika, 6 saat, 6 gün, 6 hafta, 6 ay sonra bir mutluluk kapınızı çalacak olarak gözüktü arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylerdi? Bir onu okuyalım bakalım. Şu an 60 kişi bizi izliyor. Canlar, gönülden öpüyorum hepinizi kocaman kocaman. İyi ki varsınız. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, beğeniler atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın, olur mu? Diyor ki, enerjin o kadar güzel ki birlikte vakit geçirmek şu süreçte egomu inanılmaz yükseltti. Kendimi iyi hissettim. Ben de hayatta bir şeyler çalmak istedim. Bu fırsatı bildim. Aa, niye okuyamadım? Seni ve durumu kullandım. Fakat birine kendimi yeniden adayabilecek, güvenecek ve bağlanıp köklenecek düzeyde hazır değilim. Bunun için beni anla ve bir beklenti içinde olma dedi. Ve diyor ki yaşattığım tüm tatsız hatıraları hafızandan silmeyi ve ayrı geçen zamanları telafi etmeye hazırım dedi. Aa, 70 kişi olmuşuz. Hoş geldiniz canlar. Canlar, öpüyorum kocaman o güzel kalplerinizden. Şu güzeldi bakın. Yaşattığım tüm tatsız hatıraları ve hatıraları hafızandan silmeye ve ayrı geçen zamanlarımızı telafi etmeye hazırım dedi. Bir tane daha çekesim var ya. Ya ne dedi biliyor musunuz? Senden habersiz değilim, gözüm üzerinde. Sen sana aşık mıyım diye merak ediyorsun. Oysa ben aşık olma çemberinden aşkın kendisi olmayı geçtim biliyor musun dedi. Tek yaptığımız o ya da bu nedenden ötürü birbirimizi kırmak, bu kovalamacadan yoruldum dedi. Tek yaptığımız o ya da bu nedenden ötürü. Yani diyorsunuz ya, hani kavga ediyorsunuz işte ondan ötürü, bundan ötürü, şundan ötürü diyoruz ya birbirimize. Demeyin diyor. Yoruldum diyor artık.
Devam edelim. Arkadaşlar bir soru sorun, meleklerden cevap alalım ya. Ezan okunuyoruz şu anda aziz Allah. Tüm dilekleriniz, tüm istekleriniz gerçek olsun. Rabbimden tek isteğim budur arkadaşlar. Bir dilek tutun, meleklerden cevap alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle şu benim gözüme çarptı. Barışçıl bir çözüm. Daha iyisi var. Yakın gelecekte dedi. Bakın yani burayı yorumlarken de arkadaşlar dedim ya, iki versiyon var. Ya bu kişi değişip dönüşüp sizin karşınıza gelecek ve siz mutluluğu yakalayacaksınız ya da ikinci bir kişi gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Hem de Boğa, Başak, Oğlak enerjisinde olan biri olabilir. Bir de bugün ne çekmek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an itibariyle sizler için geçerli olsun. Bir tane melek kartı çekeyim sizlere. Sonrasında da yarın inşallah tekrardan geleceğim. Çünkü bu enerjiyi sevdim. Şu an 76 kişi var. Canlar, gönülden öpüyorum hepinizi. Yarın bir daha karşınıza geleyim istiyorum. Bir tane melek kartı alayım. Sizler için şu dakika itibariyle geçerli olsun arkadaşlar. Bakalım ne diyecek melek kartlarım. Bu arada uzun zamandır canlı yayın çekmiyorum ya, dilim dolanıyor. Eğer böyle sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Diyor ki gün gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başlangıcıdır. Sadece ve biz her aşamada ve döngü boyunca senin yanındayız dedi sevgili melekler, canlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu sıcak günlerde şu an karşınızda olduğum için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve beni izlediğiniz için çok mutluyum şu an. Enerjisel olarak da çok ama çok iyiyiz. Umarım beğeni atmayı, abone olmayı unutmazsınız. Kocaman kocaman öpüldüğünüz o güzel kalplerinizden. Bay bay.